Merhaba.
Merhaba.
Bugünkü dersimiz fen bilimleri. Konumuz da yıldızlar. Romantik bir konudayız. <laughs> Romantik ilerleyeceğiz. Fatih, yıldızın sözcük anlamına geçmeden önce yıldız denince ilk önce aklına nasıl bir çağrışım geliyor?
Yıldız deyince aklıma beş köşesi olan bir
Hani şu bayraktaki, değil mi? Aynen, bayrağımızdaki yıldız aklına geliyor. Fakat aslında yıldızlar küresel şekildedir genellikle. Kendiliğinden ısı ve ışık yayan gök cisimlerine yıldız deniliyor.
yıldız.
Evet. Yıldızlar büyüklüklerine ve kütleliklerine göre, sıcaklıklarına göre birbirinden ayrılıyor Fatih. Yıldızlar nasıl oluşmuş diye sorarsan, nasıl meydana geliyor diye sorarsan, istersen şuradan bir oku.
Okuyayım.
Yıldızlar nasıl meydana geliyor?
Şurası da dahil mi?
Hayır, şurası.
Sadece burası.
Evet.
Tamam. Yıldızlar uzaydaki bulutsu adı verilen yüksek sıcaklıktaki yoğun gaz ve toz bulutlarının bir araya gelip sıkışmasıyla meydana gelir.
Yani bulutsu adı verilen yüksek sıcaklıkta yoğun gaz ve toz bulutları varmış. Bunların bir araya gelmesiyle de yıldızlar meydana geliyormuş.
Evet.
Peki. Yıldızlar dünyadan çok daha büyük olan sıcak gaz kütleleridir. Yani dünya küresinden daha büyük.
Çok da güneşten bile büyük yıldız.
Güneş de yıldızdır zaten. Güneş de dünyaya yakın bir yıldızdır.
Yani
Onu biraz sonra konuda ilerlediğimiz vakit göreceğiz. Yıldızlar canlı varlıklar olmamalarına rağmen canlılar gibi doğarlar, büyürler ve ölürler.
ölürler.
Belki bir yerde çıkabilir. Canlı bir varlık değil ama canlılar gibi doğan, büyüyen, ölen varlık nedir diye sorulduğu zaman, evet.
Yıldızlar patlayınca bir şey oluşuyordu.
Şimdi ömrünün sonuna gelen yıldız şiddetli bir patlama sonucunda parçalanıyor ve ortaya çıkan parçalar uzay boşluğuna yayılıyor. Çevresine ışı ve ışık yayan yıldızlar farklı renklerde olabiliyor. Mesela sen hangi rengi seviyorsun?
Ben seviyorum işte mavi.
Ben maviyi severim. Mavi renk neymiş? Bakacağız şimdi. Bir yıldızın sahip olduğu renk bize onun sıcaklığı hakkında bilgi verir. En yüksek sıcaklıktaki yıldızlar beyaz ya da mavidir. <laughs> Tam bir sıcak yıldız şeklini almışım bilmeden.
<laughs>
Orta sıcaklıktaki yıldızlar sarı, soğuk yıldızlar ise kırmızı renktedir.
Bu şekilde. İse orta büyüklükteki sarı renkli bir yıldızdır. Biraz önce bahsetmiştim ya. Dünyaya en yakın yıldız Güneş'tir.
Güneş.
Güneş dışındaki yıldızlar dünyadan çok uzakta olduğundan çok küçük görünüyor. Yani hani yıldızlar güneşten daha küçük gözüküyor. Bunun sebebi ne diye soranlara dünyadan daha uzakta oldukları için. Kutup yıldızına gelelim. Kutup yıldızını sen oku istersen.
Kutup yıldızı.
Neymiş kutup yıldızı?
Şöyle. Kutup yıldızı kuzeyde bulunan ve geceleri yön bulmak için kullanılan bir yıldızdır. Kutup yıldızı dünyanın ekseni ile hemen hemen aynı doğrultuda olduğundan diğer gök cisimlerinin aksine gün boyunca yer değiştirmez ve hep kuzeyi gösterir. İyi, ben şimdi mesela ben dünyanın bu tarafındayım. Adam biri burada.
Hı hı.
O kuzeyi yanlış anlamıyor mu? Ya da ben kuzeyi.
Hayır, burada kuzeyde bulunan ve geceleri yön bulmak için kullanılan bir yıldızdır diyor. Kutup yıldızı dünyanın ekseniyle hemen hemen aynı doğrultuda olduğundan diğer gök cisimlerinin aksine gün boyunca yer değiştirmiyor. Hep kuzeyi gösteriyor. Hep kuzeyi gösteriyor o yıldız.
Yani bak şimdi dünya bu. Bu da kuzey yıldızı. Tamam, şurada kuzey. Ben dönüyorum. Bak dünya dönüyor. Ha, ben buradayım.
Ya sen nerede olursan ol, kuzey yıldızını nerede görüyorsan kuzey yıldızı kuzeyi gösteriyor.
Hep kuzey mi gösteriyor?
Sen ona göre yönünü belirlersin. Nerede?
Burayı merakımdan sordum. Kes burayı bu arada.
Tamam, ister keseriz, ister kesmeyiz, bakarız.
Kes.
Kuyruklu yıldızlar. Kuyruklu yıldızlar gezegen ve uydulara göre oldukça küçük. Bu gök cismi yeryüzünden gözlenebileceği yakınlığa geldiğinde çevresini sisle çevrilmiş bir yıldıza benziyormuş kuyruklu yıldız. Bu arada kuyruklu yıldız aslında bizi kandırıyor. Yıldız falan değil.
Ne?
Kuyruklu yıldız çakıl, toz ve buzdan oluşan birkaç kilometrelik bir küme.
Göktaşı mı?
Yani uzayda. Kuyruklu yıldız güneşe yaklaştığında ısının etkisiyle toz ve buzdan oluşan kısmı buharlaşıyor ya. O yüzden kuyruk şeklini alıyor.
Evet.
Biz onu o yüzden baktığımızda kuyruk gibi görüyoruz ya. Aa, kuyruklu yıldız gördüm muhabbeti var ya. O işte aslında buhar yani. Parlak görünümü oradan alıyor. Kuyruklu yıldızın görülebilmesi için güneşe yeterince yaklaşması gerekiyor. Astronom Halley'i biliyor musun?
Ha.
Astronom Halley 1682 yılında gördüğü kuyruklu yıldızın, bu arada Fatih hasta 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 devam ediyoruz. Değil mi Fatih?
Sağlıklı duacı.
<laughs>
Falan kamu spotu falan böyle. Ah.
Geçmiş olsun. <laughs> Ay oğlum geçmiş olsun.
Allah razı olsun yani o da.
Fatih'im geçmiş olsun.
Sağ ol ya.
Halley 1600 <laughs> Astronomi Halley'e giriyorum, anneye bak. Geçelim mi Halley'e? <laughs> Oğlum astronom Halley'i tanıştırayım seni kendisiyle, olur mu?
Hele ya.
Evet, bizim Halley.
Hele hele.
<laughs> Astronom Halley 1680, buradan da Allah rahmet eylesin diyeceğim. Adam ölmüş. <laughs>
<laughs> Oh oh. Tövbe estağfurullah, konuşacağım şimdi. Kaç yılında doğmuş? <laughs>
Onu bilmiyorum. 1682 yılında gördüğü kuyruklu yıldızın Halley 1682 yılında gördüğü kuyruklu yıldızın 1531 ve 1607 yıllarında 76 yıl arayla görülen benzer özellikler gösterdiğini fark etmiş. Yani o yıldız aynı yıldız olduğunu fark etmiş. Bu benzerliği tahmin etmiş ve demiş ki 1742 yılında tekrar bu yıldızı 1758 yılında tekrar kuyruklu yıldızı göreceğiz demiş. 1742 yılında kendisi ölmüş. Gerçekten de 16 yıl sonra 1758 yılında Halley'in dediği gibi kuyruklu yıldızı görmüşler. O yüzden de bu yıldıza Halley adını vermişler.
Bunu
İstersen böyle bir soru cevap boşlukları doldurma şeklinde yapalım.
yapalım.
Tamam mı? Ben cümleyi okuyayım, boşluğu sen doldur. Yıldızlar arasında boşlukta bulunan toz ve gazın birlikte oluştuğu devasa buluta ne ad verilir?
Şuradaki ışıklar bunun mu?
Hı hı.
Ha. Bulutsu.
Bulutsu. Diğer bir adı?
Nebula. Ha.
Evet. Bulutsular patlayan yıldızlardan saçılan madde içinde barındırır ve koşullar sağlandığından bu maddeden yeni yıldızlar oluşur. Hani sen demiştin ya, bulutsular patlayan yıldızlardan saçılan madde içinde barındırıyor ve bu koşullar sağlandığında bu maddelerden yeni yıldızlar oluşuyor.
Ölüyor bir daha doğuyor. Keşke yıldız olaymış.
Kütle çekimi sayesinde bir arada duran çoğunluğunu hidrojen ve helyum atomlarının oluşturduğu yoğun gaz kürelerine ne ad verilir?
Ya bu yıldız mı bilmiyorum.
Evet. Yıldızlar ne kaynağıdır?
Isı ve ışık.
Dersimizi tamamlamış bulunuyoruz. Bir dahaki derste görüşmek üzere mi diyelim?
Görüşürüz. Sağlığınıza duacıyım. Dua edin.
Hoşçakalın. Okul nasıl gidiyor?
Ellerinden öper.
Dersler ne alemde?
Sağlığına duacı.
Notlar nasıl?
Sizlere.